Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir oyunla karşınızdayım. SENTRY isimli oyunun demosunu oynayacağız arkadaşlar. Steam'in e, bu festival dönemindeki demo olarak bize sunduğu oyunlardan biri. Bakalım bu oyun neymiş? De- daha önce de söylemiştim, birçok oyunun demosunu bilgisayara yükledim ama hangi oyun neyi anlatıyor hiçbir fikrim yok. Şu an sizinle birlikte ilk defa oyuna giriyorum. Oyunun ne anlattığıyla ilgili hiçbir fikrim olmadan oyuna giriyorum. Bakalım oyun neymiş? Şimdi bize iki tane yol sunuyor. Bir tane konvoy göreviymiş efendim. Diğeri de konvoy göreviymiş. Efendim ikisindeki şeylerde de birinde ikisinde de metro sisteminden kaçmaya çalışıyormuşuz. Ee, düş. E, bunlar ikisi aynı gibi. Neyse şunlardan birine tıklayalım bakalım neymiş.
Sentry deploying.
Tamam. Hangi silahımızı alacağı, hangi silah almamız gerektiğini şey yapıyor bize. Hmm, şunu alalım. Bir tane tabanca mı alıyoruz? Birbirine çok benziyor. Bunu aldık. Bir tane cam barı gibi bir şey alıyorum. Şu, onu şuraya, şuraya. Şu daha mı uzun bir silahmış ya? Bunları alamıyoruz artık. Mesela bunu aldığımızda ekstra ralgan. Burada A R. A R alalım ya. Bu biraz daha, bundan sonra daha yüksekmiş. Bunu alalım abi o zaman. He, patlayıcı alabiliyormuşuz. Bir sürü ıvır zıvır var burada. Bunlardan alabileceğimiz başka neler var diye bakıyorum. Taret alabiliyormuşuz. Tamam, bir tane taret aldık. Şimdi aktif bilmem ne diye bir şey varmış. Bir zırh alalım. Pasif olan zırhımız olsun. Aktif olarak da cam barı gibi bir şey aldık. Evet, oyunumuz başladı. Oyunumuz başlamadan önce hemen şuradan grafikler değil, gameplay'de biraz daha kontrol hassasiyetini düşürmek istiyorum. Var mı öyle bir şey? Heh, şu galiba değil mi? Şu oyunda şey bu. Çok yüksek. Bakar mısınız ne kadar yüksek? Bunu istemiyorum.
Sentry online.
Biraz daha iyi oldu.
Objective update.
Q tuşuyla mı yapılıyormuş? He, böyle dolduruyor. Tamam. Oo. Güzelmiş. Şu şey çok iyiymiş bak. Bak kurşun değiştirme animasyonu çok iyiymiş. Güzel yapmışlar bunu. Bu normal. Bu nedir abi? Ha, bunlar patlayıcı mı? Bunlar patlayıcı galiba.
Düşmanlar gelmeye başlayacak mı? Enter diyelim. He, başlasınlar. Biz burayı savunacağız sanırım. Nereden geliyorlar acaba? Oy. Yaratıklar nereye gitti be? He, kurşun bitti. O bombaları oraya yerleştirmemiz şey değilmiş. Şans eseri bir olay değilmiş yani. Şimdi şuradan gelecekler değil mi? O zaman dur. Q'ya basalım ve heh, buraya koyalım. Bu taretler buralara konacakmış abi. Bir taret de şuraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Çok güzel. Şuraya konulabiliyor mu? Güzel. Şu şuraya olmadı ya. Bu tareti buraya kur-, kuralım. Şuraya. Sonra buraya bir bomba gibi bir şey, patlayıcı koyalım mesela. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane koyulabiliyor mu? Koyulamıyor. Biz patlayıcıları bir yere yerleştirmiştik. Nereye yerleştirdik? Burada bir yere yerleştirdik ama neyse. Güzel, iyileştirdik. Tamam o zaman. Kurşun alalım. Silahlarımızın şarjörlerini falan yenileyelim. Ve enter diyelim. Gelin bakalım. He, bunlarla engelleyecekmişiz. Tek başımıza olmamıza gerek yokmuş.
Bir yandan öldürüyoruz. Bir yandan da şey yapıyoruz. Allah kaç. Taretler halleder onları. Ah be, taretleri kötü yere koymuşuz.
Sentry expired.
Aa, öldük. Aa, çok kötü oldu bu.
Sentry deploying.
Neyse, oyunu öğrenmiş olduk. Güzelmiş oyun be.
Sentry online.
Şimdi tamam.
Objective update.
Aa, devam ediyor oyun. Tamam, güzel. Şunu öldür. Lan. Bunlar bize saldırıyor. Ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun tutar ha. Bu oyun güzelmiş.
Objective update.
Çok güzel yapmışlar bu oyunu be. Şimdi yeni takım B'den gelecekmiş. Şöyle yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir dakika. Şunu da alıyoruz. Şimdi bunun yerine niye iş yapamıyoruz? Hadi lan. Aa, alamıyoruz. Niye? Yerleştiremiyoruz. Kafayı yiyeceğim. Tamam. Heh. Dur, hemen bunları yerleştirmem lazım. Buradan gelecekler değil mi? Bak, birini şuraya yerleştireceğim. Birini şuraya yerleştireceğim. Tamam. Birini şuraya yerleştireceğim. Güzel. Şu çok şey kötü yerde. Bunu şuraya yerleştireceğim. Gelen olursa buraya geçmesinler. Tamam, güzel. Şimdi on dört saniyem var. Hemen canlarımı falan yenilemem lazım. Güzel, fullledik. Bu full, full, <laughs> full zaten. Bir bakalım nereden gelecekmiş düşmanlar.
Objective update.
İki kapıdan birden mi gelecekler acaba? Bir de C varmış da C'den gelmiyorlar henüz. Evet, gelmeye başladılar.
Expired.
Evet, teşekkür ederim. Oyunumuzu oynadık efendim. Ya, anlatmaya fazla gerek yok sanırım. Belirli taretler veya benzeri ürünleri, malzemeleri çeşitli yerlere, aletleri yerleştiriyorsunuz. Ee, iki kapı var ya da oyunun ilerleyen kısımlarında üç dört kapı olabilir. Oyun ilerledikçe tabii kullanacağımız alet edevatın sayısı artacaktır. Silahlarımızın daha gelişmiş silahlar olacaktır. Ama temel olarak aslında e, Tower Def- Defense gibi, yani kule savunması tarzı bir oyun oynuyoruz. Belirli yerlere kendi küçük kulelerimizi yerleştiriyoruz. Ama ana karakter biziz. Elimizde silahla gelen düşmanları hallediyoruz. Ve oldukça sempatik, tatlı bir görsellikte, daha piksel piksel, yani kare kare, hani böyle daha oval hatlar olan, e, ne diyelim, poligon sayısının yüksek olduğu değil de hemen hemen her bilgisayarda oynanabilmesi için e, oldukça şeyleri düşük tutulmuş, optimizasyonu yüksek, e, hızlı bir oyun. E, akıyor da, keyifli de bir oyun. Bence bu oyun ilerleyen kısımlarda daha fazla kişi tarafından oynanacaktır çıktığında. Daha fazla kişi tarafından oynanacaktır ne ya? Zaten e, şu an için sadece demosu oynanabiliyor. Yani çok fazla bir kitleye hitap, et, hitap edecektir diye düşünüyorum. Ama bugün konuşamıyorum. E, çok fazla oyuncusu olacaktır. Ve şöyle bir şey var. Bu oyun, bu tip oyunlarda genelde belli bir niş kitleye hitap eder ve onlar sürekli bu, bu tip oyunlar oynarlar, oynarlar. Bence bu o oyunlardan biri olacak ve uzun süre az sayıda da olsa belirli serverlar olan, işte birkaç kişinin birlikte girip oynadığı e, tatlı, sempatik bir oyun olduğunu düşünüyorum. E, beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki demoda görüşürüz. Ama bu demo için şimdilik bu kadar. Bitmiştir efendim. Görüşmek dileğiyle.